Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Amına amına dün çektim video silindi. Kafayı yiyeceğim. Bugün tekrar çekiyorum. Öleyim ben var ya, intihar etmek istiyorum ya. Kafayı yemek istiyorum, böyle vurmak istiyorum. YouTube'un en hızlı gelişen kanalına böyle yaz kas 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 kale ya kuzu kere baba. O kadar hızlı ki yani ben hesap edemiyorum amına koyayım günlük gelen abone. Enes Enes Menes var ya, beni arayıp bana küfür mü?
Sağlam olan en sert rüzgarda bile savrulmaz.
Tamam sus, sikmeyeyim ben ana. Kaçın, Kürtler geliyor, kaç. Kaç, Kürtler geliyor ya, kaç.
Toprağa dön.
Oo neyim ben be? Ben ne? Ya ben çıkayım gideyim ya. Oynamayayım ya. Nedir ya?
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Oo, oy, oo. Beyler, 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 euzu bi şeytanirracim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam çözüyor. Lan beni bırak, beni geri zekalı. Puklama, aklama beni. Aklayıp pukluyor beni pezevenke bak ya. Aha. Anasını siktim, vurdum galiba. Kafasını yardım. Burada kalayım, beni görmez. Aa, bizim adam ölmüş. Aman. Amına. Ya böyle oyun mu olur ya? Mallar bizimkiler ya. Kur'an evliya çarpsın mallar ya.
Yine aynen dalalım.
Bak iyi izle bak. Ananı sikeyim. O neydi lan? Ya yürü git. Yürü git. Ölmüyor. Hayırdır kalkanı da senin. Ya.
Avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Öndeyim.
Amına koyayım, gerçek hayattaki ne? O ne lan öyle? Ne yapmışlar oğlum bu karakterlere? Zaten böyle biri savaşacaksa gelsin alsın canımı götürsün ama. Ha anasını siktin. Helal lan. Ya yeter yeter. Korkma lan.
Sova yok edildi.
Ananı sikeyim. Rica ederim vallahi kanka. Helal, e, Allah razı olsun kanka. Kanka sağ ol kanka. Vallahi sesin gelmiyor. Herkesi muteledim kanka, kusura bakma. Ben ona vurdum vurdum.
Spike B'de düştü.
Lan vurdum vurdum.
Ya baba ya yeter ya yeter ya yeter yeter ya yeter ya.
Ya anasını sikeceğim bak, vuracağım amına koyacağım, vuruyorum. Kirveler hadi seçelim baba, bak ben rahatsız oluyorum lütfen ya.
Özellikle de sen
Ananı sikeyim, bu ne? Kör oldum. Göremiyorum.
Ufuk, Ufukcuğum ananı sikerim senin. Muhabbete karışıp durma, amına koydum muhabbeti. Ananı sikerim senin.
Lan o ne oğlum?
Çağıranın yardımına her zaman İşaretimle. İşaretimle.
Ay aman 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 tövbe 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 bismillah özü şeytan özü şeytan özü.
Aman aman aman. Pup, pup. Aman aman. Hayır hayır hayır. Asla asla asla. Aman aman aman. Kurban oldum Allah'ım. Aman aman aman.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Amına koydum nasıl oldu? Ananı.
Ayakta kalan
Ve aleyküm selam. Baba Leonardo bitim mopete. Baba bomba bomba varsa kurban olayım ileri at, adamlar ağzımıza sıçtı. beş altı kişiler orada. Allah'ıma kitabıma. Bir tane bomba yok mu? Molotof filan at, molotof. Lechen lechen. Aha orada anasını sikip geldi. Geldi. Baba baba gördün orospu çocuğu baba. Bak ananı sikeceğim senin. Ananı sikeceğim senin. Senin amına. Kardeşim kime küstün sen ya? Baba sen karışma, onları oyala tamam, bana bak kardeş. Şş, Leonardo Temente bak. Sen onları oyala kardeş, ben ileri geçiyorum. Tamam hadi haberin olsun ha. Abi gelirdiniz oğlum. Ya nereye yerleştirdin boşaltmamı?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Simay benim karım. Kodumun oğlu.
Çekilin yolumdan.
Şu an çok kötü sinir oldum. Amına koydum önüne. Sikerim daha girmem ben bunu. Bunu bana söyleyenin de ben amına koyayım.
Anasını siktik sütün bunu bana öğretenin de anasını avradını kitabını sikeyim.
Amını yoruluyor amını sikeyim bunu. Bu oyunu bana tavsiye edenin. Yarak gibi oyun ya. Bu, o kim buldu bu oyunu amına koyayım? Silahlar da bozuk.
Amına koyduğumun oğlu. Bunlar tamam mı? Sizi de sikerler, beni de sikerler. Benim tavsiyem bence bir teslim meslim vererek sikerim gidelim buradan, amına koyduğumu şu ya hile açmış bunlar. Teslim ver diyorum amına sikeceğim, amına koyacağım. Ananı sikim, o neydi lan, Şeyh Evliya gibi bir şey üfledi bana. Kim yapmışsa çok iyi yapmış bu oyunu. İyi ki yapmış yani, amına koydum. Verme lan teslim meslim. Anasını s**. Kör mör anasını siktimin orospu. Alırız beyler beyler, hiçbir şey için geç değil. Hadi. Ananı sikişmiş senin. Beyler geldi beyler, destek beyler beyler aman. Sikeceğim. Bütün Türkiye'nin Müslüman alemin hepsinden bayram mübarek olsun. Valorant'ı Türkiye'de oynayanların hepsinin bayrak olsun bayram. Onun anasını sikeceğim ben. O çıksın oradan, onun anasını sikeceğim. Onun anasını çal. Tamam mı? Çal. Senin anan da sik. Ezo Cia Gora Baba Kelle Tenim.
Bir düşman kaldı.
Aa. Yani ben onu da söyleyeyim en başından. Tamam. Hadi son oyun dedi ya, ben ona onun şerefin haysiyetine, tamam mı? Onun şeref, sen orada kursan beklemeden.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam.
Zaten bunu izliyorsanız bilin ki kafayı yemişimdir ben, sıyırmışımdır yani bunu atmışsam ben. Yani deyin ki ooo Ekrem kafayı yemiş, bundan uzak durun amına koyayım.
Алло, малыш, можешь мне скинуть денег? Я увидела новую
Amına koydum oyunda bozguna uğradık ya, sikerim ya. Beni izlediğiniz için teşekkür meşekkür İz, izleyeceksin ben böyle kötü oynarsam kardeşim. Hadi. Şu abone abone ol, bir şeyler yap. Zaten canım sıkın, moralim bozuk. Ben niye bunu atacağım ya? atmışsam var ya ben sıçmışımdır yani bu videoya. atmışsam siz deyin ki diyeyim bu Ekrem'e kesinlikle abone çekmemiz lazım. Kafayı yemiş amına koyayım. O kadar yani o, o kadar mevzu. Ama koyacağım, sikeceğim, hadi görüşürüz. Öpüyorum Allah'a öpüyorum. Hadi abone abone ol. Hadi. Öpüyorum, kendine iyi bak. Dikkat et. Allah'a emanet, kendine iyi bak.